Şimdi arkadaşlar bakın, parçanın segmentlerini düşürmek istiyorsak Modify liste bulunan Multires diye bir komutumuz var arkadaşlar. Şu anda konumuza istinaden bunu gösteriyorum. Yoksa sırasıyla gidiyoruz. Multires komutuna bir defa tıkladığımız gibi bakın şu anda segmentlerimiz aynı. Ne yapmamız gerekli arkadaşlar? Burada Generate var. Generate'e bir defa tıkladığımızda kaç yüzey olduğunu, kaç segment olduğunu parçamızın üstünde belirtecektir. Bu tabii ki birazcık kasan bir işlemdir. Görmüş olduğunuz gibi parçamız yanıt vermiyor diyor. Ama tüm şu anda yüzeyleri sayıldığını bilin arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bakın parçamız üstünde count yüzey sayısı arkadaşlar bakın burada 235.600 olduğunu, yaklaşık 117.810 vertex olduğunu bize söylüyor. Bakın F4 dediğimde arkadaşlar buradaki yüzeyleri düşürmek için sayısını minimum düzeyde şeklin üzerinde değişiklik olmaksızın bakın buradaki <clears throat> vert percent seçeneğini 100 olan değerini düşürüyorum. Evet. Bakın parçanın üstündeki şekillerin bozulduğunu <clears throat> görüyorsunuz ama çok fazla yapmayın bunu. Evet bakın şöyle uygun şekilde. Evet bakın burada tabii ki şeklin üstünde bozulmadan bakın nasıl oluşuyor. <clears throat> Bunu yaklaşık 3-4 gibi görüyorsunuz. Şu anda pek fazla şeklin bozulduğu, bakın parçalar aynı. Arka taraf aynı. Şurada sanki bir şeylik var. Oradaki sayı da gelebilir. Bakın.
Şöyle arttırılıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar burada yaklaşık 235.600 yüzey varken şu anda 5000'e düştü. Bakın segmentine bakalım. Hiç bilgisayarımız şu an kasılmıyor arkadaşlar. Bakın daha az kasıldığını görüyorum. Kendi burada yüzeylere düşürdü düşürdü. En az noktasına kadar düşürerek şeklimizi oluşturmasını başardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar bunu kapatıyorum ve bu eğer ki tabii ki anlaşılmamasını istiyorsanız tekrar sağ tuş yapıp Convert Editable Poly derseniz rahatlıkla kimse bunu multires yapıldığını anlamayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bu çizmiş olduğumuz koltuğu ilerleyen vakitte daha iyi noktalarda kullanmanıza olanak sağlar. Çünkü burada multires bir hani değer teşkil ediyor. Silindiği vakitte çok fazla kasacaktır. Bu yüzden dolayı her zaman bunlar yapıldıktan sonra Convert Editable Poly yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış zaten. Ben şu anda yapmayacağım. Buradaki değerler kalıcı olduğu için bu şekilde kullanmanızı istiyorum arkadaşlar. Tekrar bakın bunu herhangi bir <clears throat> box parçasında yaptığınızda illa ki bakın F4 diyorum. Bunun segmentlerini 30'a 30 yaptım. Çok da fazla. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada multires komutuna geldiğinizde çok iyi bir komuttur arkadaşlar. Kasabilir. Bu yüzden dolayı kaydedin. Kaydetmekte her zaman fayda var arkadaşlar. Herhangi bir kapanmaması için. Çok fazla kapanabiliyor özellikle segmentler çok olduğu zamanlarda. Çok iyi bilgisayarların istediğini fark edeceksiniz. Burada generate dediğinizde tekrar bakın hesaplıyor. Buna daha çabuk hesapladı. Fazla yüzey yok. Bakın 10.800 yüzeyde şu anda buradaki düşürüyorum. Bakın. Bunda emin olun ki çok fazla düşüreceğimizden, evet çok fazla değil tabii ki. Bakın ilk yüzeylerden. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Bakın. Parçanın şurada gölgesi geliyordu. Evet. Bakın.
Şu değil de noktası olarak bakın, evet. Bakın arkadaşlar 10.000, bakın 10.800 yüzeyden şu anda indiği yüzey 8. Bu yüzden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Multires komutu en çok modelleme yapıldıktan sonra kullanılan komutlarımız arasında birincisidir arkadaşlar. Yani Multires komutunu adınız gibi bilmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parçalarımızda da zaten bunları iyice görebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde daha farklı komutlarımızla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.